Merhaba arkadaşlar. 29 Kasım 2018 Perşembe akşamüstü trofilerimizle restleşmeye geldik. Buralarda varsa eğer bakalım kozlarımızı paylaşacağız. İnşallah güzel trofeler denk getiririz. Hadi bakalım. Rastgele inşallah. Yok. Olsaydı kandırmıştım. Hadi bakalım. Rastgele. Oh. Oh. Oh, güzel. Of. Of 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 of. Evet, görüyorsunuz dostlar. Bunu burada aldım. Harika. Oo. Güzel bir gökkuşağı atar atmaz geldi. Uçtan aldım hemen. Evet. Gel evlat, gel gel gel. Güzel bir görseli var arkadaşlar, bakın. Çok harika. Oo. Gel evlat, gel gel. Çok güzel. Oo. Harikasın dostum. Hayvan bir tırvırdan kurtulmuş veya ağdan zannedersem iz var üzerinde arkadaşlar. Yani alçakların darbelerinden su alt alalım bundan biz.
Evet, görüyorsunuz. Müthiş bir arkadaşlar. Evet. Güzel evlat. Gel. Evet, görüyorsunuz. Müthiş bir müthiş arkadaşlar. Evet. Hop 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 hop, gel bakalım. Oo, gelsin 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 gelsin. Hop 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 hop, dur bakalım, dur dur dur. Yine güzel bir erkek. Sütlenmiş. Süt bıraktı buraya. Müthiş. Harikasın. Gel bakalım hadi. Biz seninle güzel görüntüler elde edebileceğimiz bir yer bulalım. Bırakalım. Hadi. Evet, görüyorsunuz burada. Harika. Hadi evlat git. Bakalım. Hadi. Evet. Burada. Harika. Burası artık çekmek için uygun değil arkadaşlar. Fakat şuradan şöyle gezdireceğim ben onu. Sağ sol yaptıracağım. Evet. Hadi evlat. Burada varsa mutlaka çıkacaktır. Oo. Arkadaşlar aldığım yeri görüyorsunuz. Evet, çok güzel, çok güzel. Gel buraya. Gel evlat, gel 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 gel. Harika bir olay. Evet. Kamışın ucunu soktum ve burada onu aldım. Çok güzel aksiyonlar. Evet, görüyorsunuz. Müthiş.
Müthiş bir balık. Burada evet, ağacın altından çıkarttım onu. Oo, gel buraya, gel gel gel. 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 Görüyorsunuz dostlar, harika bir trofe adayı diyelim artık buna. Müthiş. Gel şuraya bakalım şöyle, gel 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 gel. Gel, evet. Evet, onu buradan alacağım arkadaşlar. Harika. <laughs> Ne yapıyordun sen orada? Oo, çok müthiş bir balık. Mükemmel. Harikasın sen evlat. Harikasın sen. Evet. Çenesini görüyorsunuz arkadaşlar. Müthiş. Müthiş, mükemmel. Harika balığımız bu arkadaşlar. Müthiş bir erkek. Çılgın, hırçın. Tutuyoruz bunu gözlerinden. Gayretli. Müthiş. Oo, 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 oo. Tamam, tamam evlat, tamam. Gel, gel, gel. Gel, bırakacağım ben seni. Gel, gel, tamam bırakacağım. Su altında. Hadi bakalım. Evet, çok güzel. Harika saldırılar yaptı. Yine görüyorsunuz. İki tane var. Hadi evlat. Yine saldırıyor. Ama pek hoşuna gitmiyor herhalde. Yine aşağı inebilirsin. Oo. Evet.
Woohoo! <laughs> Oo, oo. Oo. Belli bir trofe olmuş. Burada yoktu bu. Nereden geldi buraya bu hayvan? Evet. Gel bakalım. Gel. Buraya. Bu hayvan öyle böyle değil. Oo. Buradan çıkmış gelmiş. Burada yoktu. Evet. Gördüğünüz gibi dostlar, alacağım. Alabilirsem kopartmadan. Çok hızlı. Harika bir azman. Oo, oo. Onu buradan. Wow. Oo, gitti.